Fadimeden Püf Noktalar mutfağımdan herkese merhabalar. Bol peynirli dereotlu poğaça tarifimiz için başlayalım. Poğaça hamurumuzda kullanacağımız bir demet yıkanmış, ince ince kıyılmış dereotuna ihtiyacımız var. Öncelikle dereotunu ince ince kıyarak hazırlayalım. Yoğurma kabına aldığımız 550 gram unun ortasında havuz oluşturarak 150 gram tereyağını ilave edelim. Oda ısısında yumuşamış olan tereyağıyla unu birbirine iyice yedirelim. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı katı bir şekilde yoğurt ve 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ettikten sonra üzerine yarım çay kaşığı karbonat ilave ediyoruz ve bir pakette kabartma tozuna ihtiyacımız var. Öncesinden ince ince kıyıp hazırlamış olduğumuz bir demet dereotunu da karışımın içerisine ilave ettikten sonra hamuru toparlıyoruz. Arkadaşlar, hamuru fazla bir şekilde yoğurmayalım ki peynirli dereotlu poğaçalarımız gevrek olsun. Hamur böyle pürüzlü olsun, hiç sorun değil. Hamuru fazla yoğurmamaya dikkat edelim. Bu tarifimizden bir tepsi peynirli dereotlu poğaça elde etmiş olacağız. Arkadaşlar, bütün bezeleri hazırladıktan sonra baş parmağımızın iç kısmı denk gelecek şekilde bezelerin ortasına baskı uygulayalım. Sonrasında da bu kısımlara peynirli iç harcımızdan yerleştireceğiz. Peyniri dilerseniz sade olarak kullanabilirsiniz ama bir miktar da içerisine maydanoz ekledim. Bu şekilde daha lezzetli olduğunu düşündüm. Dediğim gibi dilerseniz sade peynir olarak da kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar sizler de bu tarifi denediğinizde göreceksiniz sonucun ne kadar muhteşem olduğunu. Böyle kurabiye tadında kıyır kıyır nefis peynirli dereotlu poğaçalar elde etmiş olacaksınız. 180 derecelik fırınımız ısıtılmakta. Biz de dizmiş olduğumuz poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını sürerek birazdan fırına göndereceğiz. Dilerseniz üzerine çörek otu ya da susam serpiştirebilirsiniz ama dereotlu olduğu için hiç gerek görmedim. Böyle sade olarak daha güzel. Dediğim gibi tercih sizin. Dilerseniz çörek otu ya da susam da serpiştirebilirsiniz. Arkadaşlar peynirli dereotlu poğaçalarımız fırından çıktılar. Oldukça da lezzetli oldular. Resmen üzerleri kızarmış durumda. Rengi o kadar güzel oldu ki, o kadar güzel pişmiş bir halde oldu ki sanki fırında değil de yağda kızarmışlar gibi. Böyle içleri de bol peynirli olduğu için kıyır kıyır kurabiye tadında enfes peynirli poğaçalar elde etmiş olduk. Şimdiden deneyecek olan bütün arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Başka bir günde yeni bir lezzetle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.